Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte üç x golü ve yeni gelen beş yıldızlı yetenekleri yorumlayacağız. Öncesinde biraz hediyemiz var, onları alalım. Sonrasında bir de çark çevireceğiz arkadaşlar. Efsanevi paketimizi açıyoruz. Evet, efsanevi paketimizi açtık. on elması buradan aldık. Bir de çarkımız var. Hızlıca bunu da çevirelim bakalım. Efsanevi paket istiyoruz yine her zamanki gibi. Geliyor mu bakalım. Geliyor mu? Yok. Gelmiyormuş arkadaşlar. Yetenek paketi verdi. O da iyidir, güzeldir. Neden böyle oldu? Bir tane elmas verdi arkadaşlar. Yetenek vermeyecek mi yoksa? Allah Allah. Niye oyun böyle yaptı? Şöyle bir geri gelelim. Allah Allah. Yeteneklerimiz mi fullendi arkadaşlar? Anlayamadım ama. Yani şu an full olmaması lazım yeteneklerimiz. Vallahi bilemiyorum artık. Bir tane elmas verdi sadece yetenek paketinden. Neyse bakalım, hemen arkadaşlar üç x golü yorumlamaya başlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar üç x gol hakkında e, önce söylenenlerle başlayalım. E, yorumlarda görmüştüm beş yüz bin zümrüte açılacak diyenler vardı. Yani beş yüz bin zümrüt oyunda kolay toplanan bir şey değil. Hatta yani kolayı bırak, toplanan bir şey değil. Çok çok uzun zamanlarını harcayıp ancak o şekilde toplayabilirsin. Yani veya işte oyunda e, nasıl söyleyeyim? Mesela buraya getirirler beş yüz bin zümrüt veren kazı kazan diye falan. O şekilde bir ihtimal yani. Çıkaranları falan duymuştum. Bu arada en sağdaki kazı kazan ne veriyormuş? bir milyon elmas. Mesela bunun gibi bir milyon elmas yerine beş yüz bin zümrüt veren kazı kazan olur. Oradan çıkartma ihtimali olabilir arkadaşlar. O da yani çok düşük bir ihtimal. Diğer türlü beş yüz bin zümrütü toplamak çok zor arkadaşlar. Onun dışında eee, paralı da yapabilirler. Yani çok da şaşırtmaz açıkçası öyle bir şey olursa. Yeni gelen şeyler başta paralı oluyor, ondan sonra normal oluyor arkadaşlar. Yani normal oyun içinde eee, kullandığımız altın, elmas, zümrüt o tarz şeylerle alınabiliyor. O şekilde arkadaşlar, yani kullanımından bahsettik. Şimdi oyun içinde bizi üç x gol nasıl etkiler bundan bahsedelim. Öncelikle dojlaması, yani dojlama hızı iyi olanlar için çok güzel bir e, yetenek olacak. Çünkü karşı taraf üç x gole bastığında veya işte yani üç x gole bastığında ardından işte büyük kafa veya işte buzlamaya da basacak tabii ki. E, dojlama hızın yüksekse sen hemen o üç x golü dojlayabilirsin. E, dojlamayı bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Dojlamak rakibin özel gücünü etkisiz hale getirmek demek oluyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi dojlama hızın yüksekse adamın üç x golünü e, bertaraf edersin. Sonrasında kendin üç x golü kullanırsın. Çok çok güzel olur.
Ee, bunun bir dezavantajı daha var arkadaşlar. Ee, son saniye özel açanlar için çok güzel oldu bu olay. Yani sen adamı mesela nasıl diyeyim sekize altı yeniyorsun. Adam son saniyede üç x gole basıp bir gol atar. dokuza sekiz seni yener yani. O yüzden bu bakımdan çok kötü. Son saniyelerde yani bu özel güç geldiğinde son saniyelerde çok dikkatli olunması gerekiyor. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bakalım, umarım yakın bir zamanda gelebilir. Yani oyuna yenilik katmış. Bence gelmesi iyi oldu. Ama umarım böyle paralı veya işte beş yüz bin zümrüt alınabilir bir şekilde yapmazlar diyeyim arkadaşlar. Yani oyuna değişiklik oldu. Daha çok heyecan katar diye düşünüyorum. Şimdi gelelim beş yıldızlı yeteneklere. beş yıldızlı zıplama, boyut, hız, şut falan. Bunları yorumlayacağız arkadaşlar. Ee, bunların gelmesi iyi mi desem kötü mü desem bilemedim ama oyunda şöyle bir sorun var arkadaşlar. Ee, topun içinden geçmesi diye bir sorun var. Bu sorunu hemen hemen hepimiz yaşamışızdır zaten. Ve bu olay oyundaki gücün arttıkça daha fazla oluyor. Yani nasıl diyeyim, oyundaki boyutun arttıkça, yani genel olarak boyuttan dolayı kaynaklanıyor. Yani şuttan veya zıplamadan falan kaynaklanıyor mu onu bilmiyorum ama boyutun ne kadar çok artarsa top o kadar çok içinden geçiyor arkadaşlar. Mesela Flashpunk kullananlar falan var. Ee, onlardan bazıları boyut bakımından yüksek olduğu için bu durumdan şikayetçi. Çünkü hep top içimden geçiyor diyenler var arkadaşlar. Şimdi eğer artı on boyut gelirse ne olacak? Yani büyük ihtimalle herkes artı on boyut ve yanında artı sekiz boyutu ekleyecek. İşte karakterin zaten kendi boyutu var. Boyut çok fazlaya çıkacak arkadaşlar. Çıkacak. Böyle olunca da toplar daha fazla içten geçecek. Yani bu olayı getiriyorsa Masomo yanında bir de e, bu topun içten geçme olayına çözüm getirmesi lazım. Diğer türlü yani oyun çok sıkıntılı bir hal alır. Artı on boyut ve artı sekiz boyutu eklersek cidden yani oyun çok sıkıntılı bir hal alır. Top içten geçe geçe bir hal oluruz arkadaşlar. Bu şekilde beş yıldızlı boyut e, yorumumuzu yaptık. Onun dışında yani zıplamayla alakalı falan ne yapabiliriz? Nasıl bir yorum yapabiliriz? Yani zıplama zıplama arkadaşlar. Artı on zıplama. Bir aralar e, bilirsiniz üç yıldızlı zıplama vardı. Yani üç yıldızlı zıplama, boyut, şut, hız. Onlar dokuz artı dokuz veriyordu arkadaşlar. Şimdi beş yıldızı, beş yıldızlısı artı on veriyor. Bu da öyle bir garip bir durum. E, şut da artı on şut olacak. Tabii ki top kaleye füze gibi gider diye düşünüyorum. Yanında bir de artı sekiz şut takanlar olursa bayağı hızlı olur diye düşünüyorum.
Ee, hızda, hızla hakkında söylenecek hiçbir şey yok. Ee, şöyle diyeyim, yani ne diyecektim pardon. Ee, bu artı on şut, yani beş yıldızlı yetenekler nasıl olur hiç bilmiyorum. Umarım en başta paralı bir şekilde olmaz arkadaşlar. İnşallah yetenek kartların, yetenek paketlerinden çıkabilir durumda olur. Onun dışında burada da beş yıldızlı şeyler var değil mi? Aynen arkadaşlar. Burada da yüzde seksen altın, işte yüzde üç yüz taraftar. Bu şekilde beş yıldızlı yetenekler var. Tabii ki bu yüzde üç yüz taraftar da bizi Türbün Kralı'nda daha çok rahatlatacak. Yanında bir de yüzde iki yüz taraftarı takarız. Çok çok daha iyi olur. Ee, onun dışında güçlerden zaten beş yıldızlı olabilecek bir şey yok. dört yıldızlı da yok aslında. üç yıldızlı hepsi. <laughs> Evet gençler, yorumumuzu yaptık. Benim yorumum bu kadar. Ee, şimdi sizlerle birlikte gidelim bir turnuva atalım bakalım. Umarım turnuvamızı kazanırız. Katıl diyelim. Videomuz da sekiz dakikaya yaklaşmış. Haydi bakalım. Aslında bu, e, üç x gol ve artı on olan özel güçlerin videosunu dün çekecektim arkadaşlar. Fakat dün farklı bir konseptimiz vardı. Yani ne yapmıştık dün biz? E, Temmuz ayının günlük giriş ödüllerini yorumlamıştık. O yüzden bugüne sarktı maalesef ki. Zaten hani dün de demiştim yarın da, e, üç x golün videosunu çekerim diye. Bu şekilde. Şimdi turnuvamıza başlıyoruz. İnşallah turnuvamızı kazanacağız. Bakalım. Ee, videomuzun bit... Ulan video nereye gitti? Kapandı mı? Ha, alta kaçmış arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Karşımızda Sibercek var. Bol şans dedik. Haydi bakalım oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Rakip tanıdık mı çıktı yoksa? Valla turnuvadayız. Maç salamayız ama o bize mi salacak? Ona da, onun da hakkına girmiş olacağız ama. Evet, oyuna başladı. bir bir. Haydi bakalım. Şöyle bir çok seri rakibimiz. Yetişebilecek miyiz bilmiyorum. Yerden de gol atamıyoruz. Şöyle bir yerden. Evet, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Maç iki bir. Maalesef ki iki iki oldu. Şöyle bir iki x golümüzü attık. Maç dört iki. Evet, maç beş iki oldu. Çok güzel. Rakip kendi kalesine gol attı.
altı iki yaptık arkadaşlar. dört farka çıkarttık. Hemen iki x golünü dodge'ladık. E, dodge'lamaktan kasıt az önce dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Rakibin hem büyük kalesini hem de iki x golünü dodge'ladık. Mesela şu anda da aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Şu an büyük kale kullandı. Attırmayacağız. Çok güzel. Çok güzel. sekiz iki. Gayet güzel bir maç oluyor arkadaşlar. Maç sekiz üç oldu. Ya boşa gitti büyük kafamız. Yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. sekiz beş oldu. sekiz altı oldu. Şöyle bir gol atalım bakalım. dokuz altı oldu. Bir de seni şöyle bir bayıltsak kanka güzel olmaz mı? Hayır. Atamıyordum. Hayır. Kendi kaleme gol attım. dokuz yedi. Sana şöyle bir yerden atamadık. dokuz sekiz. Hayır vallahi ben bu maçı vermem. Vermem. Attırmayacaktık. Olamaz. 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 Hayır. İnanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum ya. Abi son anda ne oldu öyle? Top kalemize ışınlandı. Vallahi inanmıyorum ya. Ulan son on saniyede nasıl üç golü yedim ben anlamıyorum. iki x golü de atamadık arkadaşlar. Çok kötü oldu cidden. Çok kötü bir şanssızlık yaşadık. Videomuza bakalım, on bir dakika olmuş. Çok kötü oldu ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Neyse bakalım bir kez daha girelim arkadaşlar. Videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci turnuvamıza başlayacağız. Vallahi ben böyle şanssızlık görmedim ya. Son özellerimizi yani iyi kullanmaya çalıştım fakat çok kötü kullandık. Yani adama tam gol atacakken klon kalecisini kullandı adam. Top direkt bizim kaleye girdi ya. Hani kuşkusuz, deliksiz bizim kaleye girdi direkt. Üstüne iki x'i bastık, onu da atamadık. İşte son gol, son bu altın toptan za- sonra zaten oyun bir hafif bir bug'a giriyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur. Ee, çoğunuz. Orada da bir gol yiyince maalesef ki maçı verdik arkadaşlar. Sağlık olsun. Umarım bu turnuvayı alacağız. Bakalım. Kral o topu bekletmesen güzel olur ya. Haydi bakalım. Kanka biraz hızlı mı oynasak ne? iki sıfır yaptık. dört sıfır yaptık. Oyunda hafif bir donma var. beş sıfır yaptık. Şöyle bir altı sıfır.
Evet, yedi sıfır yaptık arkadaşlar. Bu maçımızı alacağız büyük ihtimalle. Videoyu durdursam mı ki ya? Neyse biraz daha oynayalım da videoyu durdururum sonra. Çünkü zevkli bir maç olmuyor. Rakibe şöyle bir bol şans diyelim. Evet, rakibimiz devam edecek sanırsam. Bir gol daha atıp videoyu durduralım arkadaşlar. Tamamdır. Video nerede? Ha, rakip kaçtı. Tamamdır. Video yerine bulamadım arkadaşlar. Sol en, sol en üst köşeye gitmiş. Evet, turnuvada çeyrek finalde burası değil mi? Aynen, çeyrek finale çıktık. Diğer rakibimizi bekliyoruz şu anda. O da geldi. Maça başla diyelim bakalım. Ya hala da içimde az önceki turnuvanın şeyi var ya. Ya son on saniye kalmış. İki fark, iki fark mı? Üç fark mı ne öndeydik. Adam öne geçti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli diye başa dememişler. Karşımızda Sihirdar var. Az önceki gibi bu da e, takım kramponu giymiş. Bol şans dedik. Oyunumuza başlıyoruz. Bir, başla. İlk golümüzü attık. Maç bir sıfır. iki sıfır. Evet, iki bir oldu maalesef. Şöyle bir yerden atalım. üç bir yaptık. dört bir yaptık. üç farka çıkarttık. dört farka çıkarttık. Evet, rakibimiz bağlantı kesti. Bekleyelim bakalım. Sanırsam oyundan düştü arkadaşlar. Evet, rakibimiz oyundan düşmüş. Tamamdır. Yarı finale çıktık. Hadi bakalım, bu turnuvayı kazanacağız inşallah. Efsanevi sandığı da alacağız. Şu an yarı finale geçtik. altmış üç saniye var. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, turnuvada yarı finaldeyiz. Maçımıza başlayalım bakalım. İnşallah bu maçımızı da kazanacağız. Bekliyoruz. Bağlanıyor. Evet, yine karşımıza Sihirdar geldi arkadaşlar. Bu turnuva boyunca karşımıza Sihirdar geldi. Yani üçüncü maçımız üç maçtır Sihirdar geliyor karşımıza. Şöyle bir bol şans dedik. Maçımıza başladık.
İlk golümüzü attık arkadaşlar. Biraz temkinli oynuyor bu rakip. İkinci golümüzü de attık. Maalesef biz de sahada oynuyoruz. Evet, biz de golümüzü yedik arkadaşlar. Maç iki bir. Şöyle bir yerden denemesi yaptık. Olmadı. Rakip vallahi temkinli oynuyor. Beni korkutuyor arkadaşlar. iki iki oldu maç. Vallahi buna yenilirsem kahrolurum. üç iki o- yaptık. Hayır ya, ulan nasıl yerim ben o golü ya? Yetiş işte ya, yetiş ya. Allah Allah, bak yine yiyeceğim. dört üç yaptık. Güzel. Bak bak hareketlere bak. Güzel taktik ama arkadaşlar, böyle vuruyormuş gibi yapıyor. Geri çekiliyor, öyle vuruyor. Yani çok tedirgin ediyor insanı. <laughs> altı üç yaptık. Güzel. üç farka çıkarttık. dört farka çıkarttık. Bak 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 hareketlere bak ya. <laughs> Vallahi iyi taktik. Kaç farka çıkarttık? altı farka çıkartabildik arkadaşlar. Buradan sonra sıkıntı olmaz herhalde. Evet, oyunu bıraktı mı? Neler yapıyor anlayamadım ben de. <laughs> yedi farka çıkartabildik. Bol şans diyelim şöyle. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Pek zevkli bir maç olduğu söylenemez. Gerçi dokuz saniye kalmış ya, bekleyelim. Durdurmaya gerek yok. Bundan sonra geçeceğiz finale. Bol şans diyelim rakibimize. Güzel bir oyun oldu. Yani oynayışını cidden tebrik ederim. Yani normal oynayışların dışında bir oynayış yaptı. O yüzden yani tebrik ederim. Ee, yeni maçımıza başlayacağız arkadaşlar. Sahnur erkek mi? Böyle nick mi olur? Sahnur erkek on sekiz. <laughs> Evet, final maçımıza başlıyoruz. Bu maçımızı da kazanırsak efsanevi sandığımızı alacağız. Yani turnuva sandığımız gerçi. Buna efsanevi sandık mı denir bilmiyorum ama. Karşımızda Gök Muhafız var. Bu turnuva biraz basit rakipler geldi ya. Neyse bakalım. Gülen bir Gök Muhafız var karşımızda. Şöyle bir bol şansı atalım. Az önceki turnuvayı verdik diye herhalde arkadaşlar. O yüzden ee, şey oldu. Basit rakipler geldi bu turnuvada. İkinci golümüzü de attık. Üçüncü golümüzü de attık. Büyük kalesini güzel dojladık. Bak özel kullanacak büyük ihtimalle. Hemen dojlamamız lazım derken kullanmadı. dört sıfır.
beş sıfır. Şöyle bir bol şans diyelim. Sana şöyle bir dodge'layalım. Maç altı sıfır. yedi sıfır. Evet, rakibimiz de golünü attı. Maç yedi bir. Oo, hiç beklemiyordum. Çift gol büyük kafayı kullandı. Biz de dodge'luyoruz yine. Ve sekiz bir yaptık. Büyük gol, e, büyük kafasında <laughs> büyük gol nedir ya? Bazen böyle videolarda dilim sürçüyor var ya. E, yorumlarda benimle dalga geçiyorsunuz sonra. <laughs> Büyük kafa ve çift golünü attırmadık arkadaşlar. Ona bir. yirmi yedi saniye. Evet arkadaşlar, çok zevkli bir maç olmuyor yine. Ee, videoyu durdurayım ben en iyisi. Evet gençler, turnuvada final maçımızı da kazandık. Hemen ödülümüzü alalım bakalım. elli beş elmas, nadir paket ve yirmi iki bin beş yüzde altın aldık. Nadir paketimizi hızlıca açalım. Titan ayak. yirmi beş elması buradan aldık. Bu arada arkadaşlar, hatırlarsanız videonun başında biz, eee, çark çevirmiştik. Yetenek paketi çıktı ve çarktan sadece bir tane elmas verdi. Eee, yetenekler full diye düşünmüştüm. Fakat soldan gördüğünüz üzere yeteneklerimiz full değil arkadaşlar. Yani iki tane El Turco'ya yetenek çıktı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Masomo, benim yeteneklerimi geri ver lütfen. Please. Evet. Aa, geldi. Oha! Bu kadar hızlı mı? <laughs> Arkadaşlar daha şimdi bahsettim. Masomo yeteneklerimi geri ver diye şimdi geldi. Vallahi hiç beklemiyordum. Bir şey falan da ayarlamadım. Ulan ne, her böyle bütün garip olayları videoda yaşıyorum var ya. Turnuvadan ayrılalım bakalım. Masomo sesimizi duydu ya. Masomo çalışıyor beyler, bak söyler söylemez hemen getirdi yetenek paketimizi. Evet gençler, bu garip olayla birlikte videomuzu sonlandıralım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.